Çilesiz mahallemizde devam eden parkımızda çalışmaları yerinde inceledik. Hem yeşil alan çalışmalarını hem burada oluşturulan yeni şekilleri ve modern park anlayışını da bu bölgeye yansıttık. İnşallah yakın zamanda sert zeminlerden sonra oyun grupları, yine çocuk oyun alanlarının da eklenmesiyle birlikte burada arkatlar, aydınlatmaları, gece görüntülerinin de olduğu ve insanlarımızın çok daha rahat bir şekilde kullanabileceği parkımızı en kısa sürede de halkımızın hizmetine sunacağız. Çilesiz mahallemizde yapmış olduğumuz bu 10 bin metrekarelik park da bu bölgede gerçekten hem ihtiyaç duyulan bir alanda yapıldı hem de bölgeye değer kattı da diyebiliriz. Yeşilyurt'umuza daha çok park kazandıracağız, daha fazla yeşillendireceğiz, daha da yeşil alan kat sayısını arttıracağız diye de buradan yine ilan ediyorum. Emeği geçen çalışma arkadaşlarıma, burada çalışan taşeronlara, müteahhitlere, emek verenlere de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.